Turgut.
Şu dalı toplayabilirsiniz.
Ee, nereden toplayalım yavrum? İşte oradan mı toplayayım? Ben çağırdım ben mesela.
İlk fındığı verdim.
Evet.
Mesela köpek atmasın.
Evet. Güzel bir yer bahçe. Şey, şey az. Şöyle. Ee, az biraz ufak. Burada şey yok. Abi burası daha mı iyi lan? Evet. Şimdi ne yapacağız? Vay be. Aslan başkan daha deyince. iki bin yirmi bir yılı fındık sezonumuz başladı bugün itibarıyla. Bugüne kadar da arada sırada olsa fındık bahçesine girenler elbette oldular ama bugün itibarıyla sahil kesimi tam anlamıyla fındığa girebildi, girdi. Ülkemiz zor ve çetrefilli bir zamandan geçiyor. Bugün olimpiyatlarda birinci olan ve ikinci olan kızlarımızı kutlayarak ben de sorularınıza başlamak, cevap vermek istiyorum. Yüreğimize su serpti çocuklar. Kutluyoruz, alınlarından öpüyoruz. Arkadaşlar, ne kadar zor şartlarda olursak olalım hayat bir şekilde devam ediyor. Bizler burada e, hasadımızı yapacağız. E, Yapmış olduğumuz hasatları e, kurutup harmanda, e, hasat harman olayını bitirdikten sonra satacağız. E, Elimize geçenlerle de oradaki fakr-ı zaruret içerisinde olan vatandaşlarımıza da bir nebze herkes yardım edecektir umuyorum. E, Daldan fındık e, toplamanın çok doğru olmadığını hemen e, altını çizmek isterim. Biraz daha olgunlaşmış olması gerekiyor. Az önce siz de gördünüz. Biz daldan kopardık. Bunun doğru olmadığını söylemek isterim. Dal zarar görmesin ki gelecek seneye de onun meyvesini daha rahat alabilelim. Bugün ya da yarın Sayın Cumhurbaşkanımızı Ordu'ya bekliyoruz. Böyle bir söylem vardı. Gelecek mi gelmeyecek mi, iptal oldu mu onu da bilmiyorum ama umuyorum Üreticinin beklemiş olduğu otuz otuz beş bandında da bir fiyat bekliyoruz. Bu fiyatın da piyasada kabul gördüğünü, olgunlaştığını hissedebiliyoruz ve görüyoruz. İnşallah böyle de bir fiyat verir, bölge insanı biraz rahat nefes alır diye düşünüyorum. Fındığı topladıktan sonra üreticimizin harmanda mutlak surette temizliğini, onun seçmesini iyi yapmalı. Çünkü fındık gerçekten çok ciddi bir gelir getiren ürün. Hem aileye hem Ünye ilçemize hem ilimiz ve ülkemize ciddi anlamda döviz getiren bir ürün. Ne kadar güzel, ne kadar temiz yaparsak o derecede iyi olur diye düşünüyoruz. Ben e, iki bin yirmi bir yılı fındık hasat döneminin tüm üreticilerimize hayırlar getirmesini. Geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımız erken fiyat açıklamıştı ve erken fiyat açıklamanın piyasada da yansımasını görmüştük. Üretici neredeyse fisko bile fındık hiç vermedi diyecek şekilde de fındık götürmedi. Bu işte piyasa koşullarının dengeleme anlamında da çok iyi oluyor. Bu sene içinde erken açıklayacağını geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımız kendisi bizzat deklare etmişti. Onu bekliyorduk. Ee, ya üzülüyoruz. Niye bu böyle oluyor? Neden e, işte rekolte tahminleriyle oyun oynanıyor? Niye e, speküle haberler olunuyor? E, ben arkadaşlar her zaman söylüyorum, açık sözlülükle, yüreklilikle söylemek istiyorum. Biz aynı kıbleye dönen, aynı bayrağın altında ve aynı toprağın üzerinde yaşayan insanlarız. Birbirimizi aldatmanın, birbirimize speküle e, sözler söylemenin e, bir gereği olmadığını düşünüyorum. E, gerçekten zor zamanlardan geçerken ülke böyle dandik dundik işlerle uğraşmanın çok doğru olmadığını söylüyorum. E, fındık evet e, karşılığı olan bir ürün ama karşılığı olduğu kadar da masrafı çok yüksek olan bir ürün. iki bin yirmi bir e, ürünü maliyet hesabını yirmi yedi lirayı aşağı düşüremedik. En iyi niyetle. iki bin yirmi yılı ürünü yirmi iki nokta seksen beş kuruştu. Bize bazen insanlar böyle gülüyorlar, ya siz çok yüksek tutuyorsunuz falan filan. Hayır, hiç de bir yüksek tutmuyoruz. Elimizden geldiğince de iyi niyetle fiyatları aşağıya, maliyet hesaplarını aşağıya çekmeye çalışıyoruz. Ama her şeyi parayla yapan insan için geçerli bu anlattığımız rakamlar, fiyatlar. Böyle bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla üretici de bu otuz otuz beş fiyatı bandı arasında bir fiyat bekliyor. Üreticinin fındığın daldan üçte ikisinin, bu bir e, gelenektir, ata geleneğidir. Üçte ikisi yere dibine salladığında, döküldüğünde fındığa başlamanın rentable olduğunu hep bilir ve söyleriz.
E, ben de bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Fındık dalını salladığınızda üçte iki oranında yere düşüyorsa o fındığa rahat başlayın. E, hesaplı davranırsınız, gidersiniz. Çünkü maliyet hesabını aşağıya düşürürsünüz. Bu fındığı bugün daldan toplamaya çalışırsak üç kişinin e, toplayacak olduğu, üç kişinin yapacak olduğu yevmiyeyi e, yerden bir kişiyle toplarsınız. Onu söylemek isterim. E, işçi e, sıkıntısına gelince e, kıymetli arkadaşlar, evet e, bu ürün kıymetli bir ürün ama her geçen gün tarımın diğer e, dallarında olduğu gibi fındıkta da e, işçi sıkıntıları e, yaşayacağız. Bugün olduğu gibi e, bunu yaşayacağız. Kalifiye eleman e, e, sıkıntısı yaşayacağız. Doğu ve Güneydoğu'dan gelen e, üreticilerimiz, e, işçilerimiz pardon, onlar artık bu işi öğrendiler. Her yeni gelen bir sıkıntısı oluyor tabii. Her işin bir sıkıntısı oluyor ama bir yıl, bir sezon fındık dibinde bir sezonu geçiren Doğu ve Güneydoğu'dan gelen yurttaşlarımız da bunu öğrenmiş oluyorlar. Ünye çevresinden fındık bölgesindeki işçilerimiz niye buna çok sıcak bakmıyorlar? Bunun dibinde oturmak, bunun gözüne bakmak onu doyurmadığı için o başka alanlarda ekmeğini aramaya çalışıyor. Dolayısıyla biz de işçi sıkıntısı çekiyoruz. Elimizden geldiğince eğitim yapmaya çalışıyoruz. Ee, eğer e, yabancı e, uyruklular da dahil, buna Gürcistan e, sadece çay ve e, fındıkta serbestisi, e, giriş çıkış serbestisi verildi. E, bundan memnun olduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü onlarda da bir nebze de olsa fındık var. Onlar da fındığı biliyorlar. E, gelen e, Doğulu, Güneydoğulu, Gürcistan uyruklu e, vatandaşlara da biz eğitim vermeye hazırız. Gerek hasatta, gerek harmanda, gerek dal kesiminde, tırpan vurmasında onlara da e, eğitim vermeye hazırız. İnşallah e, tarımın kıymeti, değeri her geçen, geçen gün artıyor. E, Tarım Bakanlığı, e, hükümet edenlerin de bu gerçeği görmelerini biz hasreten rica ediyoruz. E, tarım olmazsa olmaz. E, fındık bizim geleceğimiz ama tarım vazgeçilmezimiz arkadaşlar. O yüzden siz e, büyük büyük binalar, büyük büyük yollar yapabilirsiniz. Köprüler, havalimanları vesaire ama toprak toprağınız yoksa, oradan bir geliriniz yoksa e, yiyecek ekmeğiniz yok demektir bu. İçecek suyunuz yoksa hayat yok demektir bu. Bunları düşünmemiz lazım. Artık ülkeyi, dünyayı, tüm dünyayı idare edenlerin e, başlarını iki elin arasına alıp kafa kafaya bir düşünme zamanı gelmiş, geçiyor bile diyebiliriz. O açıdan e, tarımın vazgeçilmez olduğunun altını bir kez daha hep beraber çizelim derim.